Zaten biz de o konu üzere hareket ediyorduk.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ahrucna min zulümatil vehm ve ekrimna bi nuril fehm. Allahümme eftih aleyna ebvabe rahmetik. Venşur aleyna hazaine ulumik bi rahmetike ya erhamer rahimin. Geçen haftaki konumuz aslında önemli bir konuydu. Yani hem akaidin konusu hem de din felsefesinin konusuydu. Yani nübüvvetin imkanını ve zaruretini öğrendikten sonra, yani imkanı vardır ve zarureti vardır. Bu kısımlardan sonra daha sonra peygambere özgü özellikler nedir? Bunlar hep genel şeylerden bahsettik ve daha sonra dedik ki iyi de tamam hadi nübüvvetin, yani nübüvvet müessesesi olarak nübüvvete ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Peki bu peygamber kim olacak dediğimizde veya soruyu şöyle soralım. Muhammed İbni Abdullah denen 570 ile 632 yılları arasında yaşayan Kureyşli kişinin peygamber olup olmadığını nasıl anlayacağız? Aslında geçen haftaki dersimiz buna diyor nübüvveti has deniyor. Yani has olan nübüvvet, öbürküler genel nübüvvetti. Nübüvvet müessesesine ve özelliklerine dair olan konuşmalardı. Geçen dersimizde ise yani Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhin peygamberliğinin ispatına dair delillerden bahsettik. Büyük ölçüde o delilleri de anlattık ve en önemli delil dedik ki Kur'an ve Kur'an'ın muhtevası ve bu muhtevadan aslında en belirgin ve bariz olanı gaybtan haberler. Yani mevcut koşullarda o ve benzeri Rum suresi örneğinde olduğu gibi mevcut koşullarda, yani bugünün bilgileri o pişbiniyi veya o öngörüyü yapmaya müsait değildi dedik ve bu öngörü eğer yapıldıysa farz edelim, çünkü siyasi tahlille karıştırılabilir bu. Yani siyasi tahlil yapmış diyebiliriz değil mi? Ama mevcut koşulların hepsi Rumların yenilmesi gerektiğine dair olmasına rağmen Resulullah'ın Rumların yenecek demesi, demiştik ki bu aslında gaybi haberlerden bir tanesidir. Ve Kur'an'ın icazı yönünde, edebiyatı yönünde bir şeylerden bahsettik ve ben geçen hafta dedim ki her ne kadar Kur'an icazı varsa da edebi yönü olmayan, yani tabiri caizse bu konuda uzmanlığı olmayan insanlar için aslında çok bir şey ifade etmiyor dedik ama Muhammed kardeşimiz güzel bir şey anlattı. Tam bu kısmıyla doğru. Fakat biz normal insanlar olarak şunun haberine sahibiz. Kur'an teaddi yapmıştır. Yani bir meydan okuma yapmıştır. Ya mislini getirin, yani aynısını getirin, ya 10 sure getirin ya da bir sure getirin. Ve bu taat, yani bu meydan okumanın karşılık bulmadığını biz yine tarihi kaynaklardan biliyoruz. Aynı zamanda bu Kur'an'ın icazına dair delillerden de bir tanesiydi. O yönüyle de Ay Muhammed'in de sözünü nasıl diyelim uyarısıyla beraber bu konuyu da vurgulamak istiyorum. Yani doğru. Edebiyatçı olarak yani edebiyatçılar daha iyi anlar ve daha iyi bilir uzmanlar. Bu doğru. Ama uzman olmayan kişiler de bunun haberini alabilir. Bilahare bu meydan okuma gerçekleşmedi. Bu kısmına kadar anladık. Yani Resulullah, yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi peygamberdir. Şimdi buraya kadar hep şunu vurguladık. Yani özellikle Ehl-i Beyt ekolünün akaidi hep dedik akli temellere dayanır. Temel inanç sistemini nedir? Akli verilerle açıklar. Hem akli verilerle ortaya koyar hem de savunusunu da akli verilerle yapar. Bu kısma kadar böyleydi. Ama biz aklen Allah'ın varlığını ispatladıktan sonra, Resulullah'ın varlığını ve olması gerektiğini ispatladıktan sonra ve en önemlisi şu, Resulullah'ın masum bir insan olduğunu ispatladıktan sonra artık birincil olarak, ki Kur'an'ın icazından da bahsetmiştik, birincil olarak artık Kur'an bizim için delildir. Yani artık delillendirmelerimizde bunu bakın bu noktaya kadar hiçbir biz nakli kaynaktan yararlanmadık. Ne Kur'an ayetinden bahsettik ne de hadislerden bahsettik. Çünkü bu noktaya kadar ne ayetlerin bir anlamı vardı ne de hadislerin bir anlamı vardı. Epistemolojik olarak. Çünkü öncelik olarak bunların <coughs> ispatlanması gerekiyor. Şimdi bu noktaya kadar Resulullah'ı ispatladık ve masum olduğunu da ispatladık. Artık yani bu şu demektir. Artık Resulullah'tan gelen haberler bizim için delildir. Yani ondan sadır olan başta Kur'an. Tabi Kur'an Allah'tan sadır olmuştur ama peygamberin mucizesi olması hasebiyle diyorum. Başta Kur'an ve ikinci kaynak olarak da sünnet artık bizim için delildir ve bağlayıcılığı vardır. Ve bundan sonraki konularda özellikle bunları vurgulayacağız. Hem imamet konusunda hem de meat konusunda, çünkü gerçekten bu kaynaklara ihtiyacımız var. Yani hem meat konusunda meatın geneli, umumu hakkında verilere sahibiz. Aklen ispatlarımız olacak ama detaylandırmaya indiğimiz zaman içeriği nasıl olacak, haşrolmak nasıl olacak, hesap kitap nasıl olacak, bu ve benzeri şeylerde <clears throat> tabiri caizse zaten vahyin yardımı olmadan bunları bizim aklen tasavvur etmemizin imkanı yoktur. Dolayısıyla artık dediğimiz gibi artık kaynak olarak aklın dışında da bazı veriler kullanacağız. Ama şimdi Resulullah'ın peygamber olduğu ispatlandıktan sonra biz mesela farz edelim diyoruz ki İslam dinine mensup olan insanların genel bir telakkisi vardır. O da nedir? İslam son dindir. Öyle değil mi? Peki son din olmasının gerekçeleri nelerdir? Mesela veya peygamber son peygamberdir dediğimizde peygamberin son peygamber olması gerekçesi nedir?
Resulullah'ın beyanı.
<coughs>
Kitabın şey.
Olur mu?
Yok. Şimdi mesela biz şunu yapabilir miyiz? Resulullah'ın son peygamber olduğunu aklen ispatlayabilir miyiz? Bak güzel bir soru. Bu aklen ispatlanabilir bir şey mi? Bakın Resulullah'a olan bütün ihtiyaçları biz aklen ispatladık. Şimdi bundan sonra peygambere ihtiyaç olmadığını aklen ispatlayabilir miyiz?
Zannımca hayır.
Var mı fikri olan? Yok. İspatlayamayız. Artık bu noktadan sonra, o yüzden dedim, bu vurguyu yaptım. Bu noktadan sonra artık yalan söylemesi mümkün olmayan, yani ismet sıfatına sahip olan peygamberin verilerini ve Kur'an'ın verilerini kendimize esas alıp oradan delillendirmeler yapacağız. Ez cümle Kur'an'daki meşhur ayet neydi? Resulullah'ın son peygamber olmasına dair.
Güzel ahlaklı tamamlamak için mi gönderdi? Böyle bir hadis var.
Yok.
Hadis mi?
Ayetin kendisi diyecek ki bize Hatemen Nebiyyün.
Hatemen Nebiyyi
Diyor ki ma kâne Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Resulullahi ve hatemen nebiyyin. Ta en sarih ayettir bu. Muhammed yani Resulullah hiçbirinizin, yani erkeklerinizin hiçbirinin babası değildir. Lakin o Allah'ın Resulü ve son peygamberdir. Bu Kur'an'daki en sarih ayet budur. Bakın bunu çağrıştıran İslam dininin tamamlanmasıyla alakalı vesaire başka ayetler var. Ama <clears throat> Resulullah'ın şahsında, yani bu artık son nebidir, son Resuldür denen ayet budur. Bundan daha sarih bir ayet yok. Ve konuyla ilgili hadisler de zaten fevkalade var. Ben birkaç tane hadisten bahsedeceğim. Ez cümle bu hadis Ehl-i Beyt kaynaklarında çokça kullanılır. Ehl-i Sünnet'te de gördüm, bazıları veda haccında olduğunu söylüyor. Veda haccına da baktım. Bazı metinlerde var, bazılarında yok. Ama içerik olarak şöyle bir şey var. Mesela meşhur duymuşsunuzdur. Ehl-i Sünnet kaynaklarında mesela ikinci halife hakkında geçer. Eğer benden sonra bir peygamber gelecek olsaydı o Ömer olur değil mi?
Evet.
Ömer hakkında geçiyor. Bak böyle bir hadis var. Veya Ehl-i Beyt kaynaklarında eğer benden sonra bir peygamber gelecek olsaydı Ali var. Veya menzilet hadisi dediğimiz Musa ve Harun kısmı var.
Şeyde de var. Sünni kaynaklarda da var İmam Ali ile ilgili.
Bunların hepsinde peygamberin, yani benden sonra herhangi bir nebinin gelmeyeceğine dair açık ifadeler vardır. Veya o Ehl-i Beyt kaynaklarındaki ifade şudur mesela: Helale Muhammedun helalun ebeden ila yevmil kıyame ve haramuhu haramun ebeden ila yevmil kıyame. Yani burada yani Muhammed Aleyhisselam'ın koyduğu helaller ve haramlar kıyamet gününe kadar geçerlidir. Veya başka bir ifadeyle kıyamet gününe kadar herhangi bir peygamber gelmeyecektir. Veya herhangi bir nebi gelmeyecek. Yani şeriatı değiştirecek bir nebi ve peygamber gelmeyecektir. Ben biraz bu konuyla alakalı kaynakları karıştırırken hani bu içeriğe yakın ehl-i sünnet kaynaklarında bir içerik aradım. En yakın içerik olarak şunu buldum. Çok da ilginçtir bu. Diyor ki benden sonra nebi gelmeyecek ancak halifeler gelecektir. Ve onlara tabi olan bana tabi olur. Onlara asi olan da bana asi olur. Bu da Buhari'de var. 9. ciltte. Yani bu ifadede de Resulullah yani sarihen benden sonra herhangi bir nebi gelmeyecektir. Ama insanların tabiri caizse umurunu ve dini işlerini sürdürecek benden sonra halifeler gelecektir. Ve onlara itaat eden bana itaat eder. Onlara isyan eden de bana isyan eder. Burada o aslında halifelerin imametler arasındaki ilişki vesaire, bunlar daha sonraki bahislerimiz bizim.
Bir de ulul emre itaat.
Ama ulul emr başka bir şey. Yani velayet hakkı kimdedir kısmı var. Onlar daha çok imamet bahsinde nasıl diyelim gündemimize alacağımız deliller. Ama şu an soru şuydu. Biz İslam dinine mensubuz ve bu dinin bizatihi birincil kaynakları Kur'an ve Resulullah'ın sünnetinde artık bu din son dindir ve benden sonra bir peygamber gelmeyecek.
Muhammed son peygamberdir.
Ve bu nasıl diyelim müsellemat-ı dindir aynı zamanda. Yani her Müslümanın irtikazen deniyor, yani bedaheden her Müslümanın zihninde peygamber tasavvuru budur. İslam peygamberi nedir? Son peygamberdir.
Son peygamber.
Ve peygamberden sonra başka bir peygamber gelmeyecek. Ama şimdi bir şeye son dediğimizde şöyle bir yani ikinci bir soru ortaya çıkıyor. Çünkü nübüvvete olan ihtiyaçları göz önünde bulundurduğumuzda veya öğretilerin öyle bir şekilde olması gerekiyor ki bir şeye son diyebilelim biz. Yani bu şu demektir. Eğer biz İslam'a son din diyeceksek aynı zamanda şunlardan da bahsetmemiz gerekiyor. İslam evrensel bir dindir. İslam ve kanunları, yani İslam ve İslam öğretileri her zaman için, her mekan için, her mekandan kasıt yani her kültür için, yani belirli bir mıntıkaya ait değildir bağlamında. Bunların hepsinin toplamına genelde Kur'ancılar bu tabiri kullanır aynı zamanda. Kur'an'ın evrensel olması veya İslami ilkelerin evrensel olması. Bu evrensel dediğimizde bizim zihnimize ilk başta hani uluslararası kısmı geliyor, o ayrı. Bu manayı içeriyor. Ama bu mananın yanında içermesi gereken bir mana daha var. O da her zaman için de geçerli olması gerekiyor. Çünkü farz edelim 632 yılında Resulullah vefat etti. Bize belli bir öğreti bıraktı. İnsan şöyle sorabilir. Tamam, Kendi zamanında ve kendi koşullarında bu öğretiler Resulullah'ın yaşadığı zamandaki insanları bir noktaya taşımış olabilir, değil mi? Onları bir noktadan bir noktaya götürmüş olabilir. Onlara katkı sunmuş olabilir ama o dönemin toplumuna. Şimdi 1400 yıl geçtikten sonra da İslam öğretileri gerçekten bu topluma da, şöyle düşünelim, bu bilimsel bilgilerin geldiği düzeyi göz önünde bulundurarak, insan aklının tekamülünü göz önünde bulundurarak ve bu her şeyi göz önünde bulundurduktan sonra gerçekten bu 1400 yıl önce inen öğretiler bugünün insanına dair bir katkısı var mıdır? Veya bugünün insanının ihtiyaçlarını karşılar mı?
İhtiyaçlarına cevap veriyorum.
Bundan sonra ispatlanması gereken şey bu. Çünkü son dediğinizde artık şunu da iddia etmiş oluyoruz. Son yani kamildir, yani mükemmeldir, yani camidir, kuşatmıştır her yönüyle. Ve en önemlisi şu, ilkeleri ve öğretileri her zaman için geçerlidir ve her mekan için geçerlidir. Aslında biz bunun cevabını hani hem rububiyet bahsinde kanun koyucu kim olmalıdır bahsinde verdik, hem de nübüvvete olan ihtiyaçta bunlardan bahsettik. O da şudur. Şimdi Resulullah'ın öğretileri dediğimiz gibi hep bu vurgu yaptık. Vahiy dediğimiz olgu Resulullah fail değildir. Resulullah vahiyde münfeildir. Yani bu şu demektir. Resulullah'ın vahiyde herhangi bir tasavvuru yoktur. <coughs> Çünkü herhangi bir tasavvuru olursa bu şu manaya gelir. Kendi döneminin insanı olması hasebiyle Resulullah, kendi kültürünün oluşturduğu bir zihin yapısına sahip olması hasebiyle ve eğer Kur'an'da herhangi bir tasarruf yapmış olursa bu şu manaya da gelir aynı zamanda. Kur'an'ın geçerliliği yani o zamanda, o toplumda ve o kültürde bir şey ifade eder. Ve bunu vurguladık sürekli. Bakın Kur'an'la veya dinle aramızdaki tasavvur bu değil. Din dediğimiz şey hem Kur'an hem Resulullah'ın sünneti de buna dahildir. Bakın bu söz biraz hani iddialı oldu. Hem Kur'an hem de Resulullah'ın sünneti tarihsel değildir.
Evrensel.
Bakın uygulamadaki araç gereçlerin tarihsel olmasının bir önemi yok. Ama hem Kur'an hem de Resulullah'ın bizzat sünneti tarihsel değildir. Ve sünnet dediğimiz şey zaten din tasavvurunun yaşam pratiğidir. Yani bu yaşam pratiği olmadan bu dinin tasavvur edilemeyeceği gibi aynı zamanda bu sünnetin de tarihsel bir yönünün olmaması gerekir. Yani tarihsel bir yönü vardır daha doğrusu ama tarihsel yönleri araç gereç manasındadır. Yani farz edelim peygamber Misvak yapın dediğinde, şimdi bunu iki şekilde değerlendirebiliriz değil mi? Bir olaya tarihsel bakarsın, geçmişteki bir hükümdür. Bir olaya şöyle bakarsın, yani buradaki maksat nedir? Mekasit deniyor buna. Buradaki maksat nedir? Dişin temizlenmesidir. Yani dişin temiz olması gerektiği içeriği nedir? Burada evrensel olandır. Yani bu şu demektir. Yani bu her zaman ve her mekan için geçerlidir. Peki dişin nasıl temizleneceği her zaman ve her mekan için geçerli midir?
Hayır.
Değil. İşte burada değişebilir. Misvaktı, bugün fırçaydı, yarın belki başka bir şey olacak. Ama önemli olan kısmı şu. Dişlerinizi temiz tutun dediğinde bu mesajın bizatihi kendisi her ne kadar sünnet de olsa, yani Kur'an da olmasa bu sünnetin bizatihi kendisi evrenseldir. Yani bu şu demektir. Mesajları zamanlar üstüdür. Yani hem o gün yaşayan insanlar için bir şey ifade ediyor, hem bugün yaşayan insanlar için bir şey ifade ediyor. Ve hakeza dediğimiz gibi hem Kur'an hem sünnet tarihsel değildir. Bunlar aynı zamanda, bunlara çünkü mustakil başlık açacağız inşallah önümüzdeki derslerde. Bu çünkü Kelam-ı Cedid veya din felsefesinin konusu, yani tarihselcilik konusunu ele aldığımızda bunları konuşacağız. Biz şu an akaid miktarında bunlardan bahsediyoruz. Ama önemli olan kısmı şu, genel olarak şunu bilelim. Hem Kur'an hem de peygamberin sünneti tarihsel değildir. Yani bu şu demektir. Hem o zamandaki insan için bir şey ifade ediyor ve hem bu zamandaki insan için bir şey ifade ediyor. Peki neden?
Bunlar gerekçeler değil mi hocam?
Gerekçeler. Ama nedeni, yani burada delillendirme başlıyor. Yani neden böyle olması gerekiyor dediğimizde yine aslında birkaç cümle önce söylediğimiz şeyle ilişkilidir bu. Dedik ki peygamberin o vahyi alması, dedik ki peygamber kesinlikle fail değildir, münfeildir. Yani bu şu demektir. Peygamber bu öğretileri yukarıdan aşağı doğru alıyor. Bakın kendisi fail değil, bir şey üretmiyor. Yukarıdan aşağı geliyor. Bu yukarıdan dediğimizde şunu anlamamız gerekiyor. Bu öğretilerin kaynağı hem Kur'an'ın kaynağı hem peygamberimizin sünnetinin kaynağı ilmi ilahidir.
İlahidir.
Şimdi ilmi ilahiyle bir şeyi ilişkilendirdiğimizde yani bu şu manaya geliyor. İnsanlar, yani bu dünyada yaşayan insanlar, yani maddi yönü insanlar, evet olan insanlar zamanla nedir? Sınırlıdır. Ama metafizik bir varlık düşünelim, Allah gibi. Fevku mücerret deniyor mesela. Zamanlar üstü bir varlık değil mi? Bir kanun yaptığında zamanla sınırlı olmaması hasebiyle bir kanun yaptığında şöyle düşünelim. O kanunu yaptığında bir, hani bu ifadeleri mecbur kullanıyoruz. Yani kafamızda tasavvur oluşması açısından diyor. Şöyle bir baktığında varlık alemine onun hem başını hem ortasını hem de sonunu hem de varacağı noktayı aynı anda gözlemleyebiliyor değil mi? Vacip. Çünkü zamanla sınırlı değil.
Dolayısıyla herhangi bir kanun yaptığında veya insanlar için veya insanların kurtuluşu için herhangi bir reçete ortaya koyduğunda bu şu manaya geliyor. Yani insanlığın bütün aşamalarını göz önünde bulundurarak ve bu bütün aşamalarının gerektirdiği bütün ihtiyaçları göz önünde bulundurarak bir kanun veya bir öğreti ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu özellikte olan bir varlığın, yani vacip Teala'nın, ki dedik ki zamanlar üstüdür. Bu özellikte olan ve bu özellikte olan bir varlığın gönderdiği öğretilerin belirli bir zaman veya belirli bir kültür veya toplumla sınırlı olmasının imkanı var mı? Yok. Bakın, hep olayın akaidin başında bunu vurguladık. Yani doğru bir vacip tasavvur aslında bize her şeyi öğretecektir. Doğru bir vacip tasavvuru elde ettiğimizde aslında bu karşılaştığımız bütün problemlerin sağlamasını tabiri caizse bununla yapıyoruz. Eğer Allah varsa ve bu var olan Allah bu özelliklere sahipse bir kanun koyduğunda, bu kanunları genel anlamda anlayalım. Bazen hukuki olur, bazen ahlaki olur, bazen farklı olabilir. Ama şu var, bir öğreti ortaya koyduğunda bu öğreti kaynağı açısından, yani bu öğretiyi yapan açısından bu öğreti olması gerektiği en iyi şekliyledir. Ve en önemlisi şu, bu öğreti belirli bir zaman, belirli bir mekan veya belirli bir kültürle sınırlı bir öğreti değildir. Dolayısıyla dinin camiyeti, bir camiyeti şu açıdan ele alabiliriz. Yani dinin hayatın her alanını kuşatması, yani bu şu demektir: İnsanların bütün ihtiyaçlarına hitap etmesidir. Camiyet budur, yani kuşatıcı olması.
Kuşatıcı.
Bir de Farsça ifadesiyle dinin cavidanesi, yani bu cavidan olması, yani ezeli ve ebedi kısmı oluyor artık.
Geçerliliği.
Yani sürekli bir hal alması. Bu sürekli hal almasının nedeni, ya daha doğrusu bu konunun özelliği bu. Yani Hatem Nebiyin diyebilmemiz için, öyle değil mi? Son peygamber diyebilmemiz için bu din hem kamil olacak, hem kamil olmasının yanında hem de bütün zamanlara hitap edecek, bütün ırklara veya bütün uluslara hitap edecek bu özelliklerde olması gerekiyor. Ve dedik ki zaten hem Kur'an metninde hitap şekilleriyle insanlığa veya bütün insanlığa hitap etmesi, hem de mevcut İslami öğretiler ve peygamberin sünneti de dahildir buna. Peygamberin sünneti de cavidandır, yani ebedidir. Çünkü onların kaynağı kimdir?
İlahidir.
İlahidir. Vacip Teala'dır. Dolayısıyla peygamber tasavvuru edinirken, çünkü bu soruyla karşılaşılabilir ve makul de bir soru aynı zamanda. Yani daha dün biz peygamber ve peygamberlik müessesesi için bu kadar gerekçe sunduk değil mi ortaya? Ondan sonra peygamberliği ispatladık. Şimdi geliyoruz diyoruz ki mesela peygamberlik bitti. Ha, bitebilir ama bitebilmesi için bu son peygamberin getirdiği öğretilerin belli bir özelliğe sahip olması gerekiyor ez cümle. Cami olacak, yani insan hayatının bütün alanlarını kuşatacak ve ikinci olarak da Belirli bir zaman ve belirli bir mekanla da sınırlı olmayacak. Yani ebedi bir özelliği olması gerekiyor ki Resulullah'ın tabiriyle de helale Muhammedun helalun ila yevmül kıyame. Ve hakeza haramı da böyledir. Yani peygamberin koyduğu helal kıyamete kadar helaldir. Haram kıyamete kadar haramdır. Çünkü bunun kaynağı ilmi ilahidir ve ilmi ilahi ise zamanüstü bir varlıktır. Ve zamanüstü varlık olması açısından insanların dediğimiz gibi bütün ihtiyaçlarını gözetebilir ve bütün tarihsel aşamalarıyla gözetebilir. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ala Muhammed.
Allahümme.